Ey bizi en güzel şekilde yaratıp sayamayacağımız kadar nimetler bağışlayan Rabbimiz! Kalbimizden geçeni, dilimizden dökülmeyeni, gözyaşlarımızın sebebini sen biliyorsun. Dertlerimize deva, dualarımıza cevap, kalbimize huzur ver. Bizi kırılmaktan, kırmaktan, kaybolmaktan koru. Umutlarımızı tazele, kalbimize ışık ver. Her yeni günde bize yeniden başlama gücü ver. Bizi affet, doğru yola ilet. Dualarımızı senin razı olacağın şekilde kabul et. Kalbimizi yumuşat, öfkemizi dindir, içimizdeki karmaşayı sustur. Bazen kırıyoruz, bazen kırılıyoruz, bazen sabredemiyor, bazen de susamıyoruz. Ama biliyoruz ki senin affın geniştir. Ne kadar uzağa gitsek de senin kapına dönmek için geç değildir. Kalbimizi karartan her şeyi bizden uzaklaştır. Bize güzel bir kalp, temiz bir niyet, doğru bir yön ver. Bize helal kazanç, hayırlı dost, huzurlu bir ev, imanlı bir gönül nasip et. Sevdiklerimizi koru, dualarımızı kabul eyle. Kalbimizi senin sevginden başka hiçbir şeye meyletme. Sana sığınıyoruz. Çünkü biliyoruz ki huzur sadece sendedir. Kalbimizi teslim ediyoruz sana. Çünkü biz ne kadar saklasak da içimizi sen biliyorsun. Bazen gülümserken ağlıyoruz. Bazen güçlü görünürken yıkılıyoruz. İçimizdeki bütün kırıklara dokun. Her birini rahmetinle onar Rabbimiz. Kalbimizi affetmeyi bilen bir kalp eyle. Sabretmeyi seven bir kalp eyle. Şükretmeyi alışkanlık haline getiren bir kalp eyle. Bize kolaylık ver. Zor gelenleri hafiflet. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Her şeyin bir vakti vardır. Bize sabretmeyi öğret. Umutlarımızı diri tut. Kalbimizi sevginle doldur. Her dua edenin duasını hayırlısından kolayından kabul et. Her ağlayanın gözyaşını sevince çevir Rabbimiz. Senden başka dayanağımız yoktur. Kalbimizi tut, düşmesin. Ruhumuzu sar, dağılmasın. Biliyoruz ki dünya geçici. Bugün varsak yarın belki yokuz. O yüzden Rabbimiz bize doğru bir ömür ver. Boş geçmesin günlerimiz, boşa kırılmasın kalbimiz. Her zorlukta seni hatırlayalım. Her nimetinde sana şükredelim. Sevdiklerimizle birlikte imanla, huzurla yaşayalım. Bize öyle bir sabır ver ki umutsuzluk hiç uğramasın kalbimize. Her karanlığın sonunda senin nurunu görelim. Bizi affet, bizi koru, bizi sevginle kuşat Rabbimiz.
Huzuruna vardığımızda yüzümüzü ağartacak, iyi ki yapmışım diyeceğimiz söz ve davranışlarda hayatımızda çoğalt. İyilikleri ve güzellikleri bize sevdir. Aklımızın şaşmasına, kalbimizin kötü ve çirkin şeylere kaymasına izin verme. Senin hidayetine ve yönlendirmene rağmen işlediğimiz kusurları ve yanlışları bağışla Rabbimiz. Amin.